Veysel Akkaya, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi öğretim üyesiyim. Semâvi Kutub İdrîs Peygamber kitabı Muhyiddin İbnü'l Arabi'nin gözüyle İdris Peygamber'i anlatmaktadır. Bu kitap doktora tezimizden ortaya çıkmıştır. Kitapta tenzih ve teşbih konusu kelamı açıdan aynı zamanda tasavvufla bağlantı olarak İdris Peygamberle alakalı metafizik konular yer almaktadır. İdris Peygamber'in semaya yükselişi ne anlam ifade etmektedir? Yine İdris Peygamber'in müritlerin kalbinde, gönül aleminde ne ifade ettiği bu kitapta anlatılmıştır. Daha çok tasavvufi açıdan İdris Peygamberle ilgili konuları merak edenlerin ilginç bilgiler bulacağı bir kitaptır. Hayırlı okumalar diliyorum.